Kişiye yakışacak burnu seçerken özellikle dikkat etmek gereken ilk faktör kişinin cinsiyeti tabii ki. Burada erkeğe erkek, bayana bayan burnu yapmak gerekir. Erkek burnunun özelliği nedir? Erkek burnu genellikle dümdüz bir sırtı vardır ve dudak üstüyle yapmış olduğu açı 90 derece civarındadır. Bayan burnunda birazcık daha farklı seçenekler var. Burada yine hafif kavisli bir burun sırtı isteriz ve kalkıklığının da 95-100 derece arasında olmasını isteriz. Burada önemli olan şudur. Burada hastanın hekimle yine çok iyi diyalog kurması gerekir veya hekimin hastayla yeterince bunları konuşabilecek zamanının olması gerekir ki hastanın tam olarak ne istediğini anlasın ve ona göre bir burun yapsın. Kişiye uygun olan burnun seçimi sırasında önemli olan faktörlerden biri de hasta beklentisidir. Şimdi burada tabii ki doktor hastanın burnunu daha iyi bir şekilde yapacaktır. Bir şekilde hastanın bunu ne kadar olacağını bilmesi gerekir. Yani bence ben hastalarıma her zaman söylediğim şey, hastanın mutlaka burada beklentisi gelişme olmalıdır. Mükemmeli isteyen bir hasta tüm estetik cerrahilerde, sadece burun estetiğinde değil, mutsuz olur. Bu yüzden hastalar mükemmeli değil, daha çok gelişmeyi istemelidir. Tabii ki biz doktorlar olarak hastalarımız için her şeyin en iyisini her zaman istiyoruz ama hastalarımızın önemli olan bu konuda tam olarak burnunun, kendi burnunun özelliklerini anlaması, bu ameliyatın kendi ameliyatı ile ilgili özel zorluklar varsa onun anlaşılması önemlidir. Çünkü terzi ne kadar iyi olursa olsun kumaşa göre bir elbise dikecektir ve o elbise kendini kumaşa göre gösterecektir.